Egosu patlamış bir insan var karşımızda. Kılıçdaroğlu'nun parti içerisinde kendinden başka kimseyi CHP'yi temsil edecek seviyede görmediğini söyleyen Portakal, CHP içerisinde kendinden başka temsil edecek kimseyi görmüyor, böyle bir ego patlaması olur mu? Bir de bana egolu derler, en azından ben kendisiyle dalga geçebiliyorum. Egosu patlamış bir insan var karşımızda. CHP içerisinde kendisini en temiz olarak gören ve kendinden başka kimsenin temiz olmadığını düşünen birisi. Doğrudur, belki AK Parti iktidarında kimse Kemal Bey ile ilgili bir şey çıkartamadı ama diğerleriyle ilgili de çıkartamadı. Bu şekilde temiz birisi olursa bırakırım demek, ben gitmeyeceğim demektir şeklinde konuştu. Kandırılmak moda oldu. Genel seçim bitti tartışması hala devam ediyor. Amerikan propaganda şirketi Fox'un Türkiye ayağında çalışırken ayrılıp YouTuber olan ve muhalif olarak tanınan Fatih Portakal da kandırılanlar kervanına katıldı. Kendi YouTube kanalında yayınladığı videoda safmışım, kandırıldım diyen Portakal takipçilerinden tepki topladı. Muhalefetin kazanamazsak Türkiye biter, iflas ederiz, mahvoluruz naraları eşliğinde yaptığı seçim propagandası elinde patlayıp seçim kaybedilince gemiyi terk etmek için sıra oluştu. Gazeteciliği propaganda aracı olarak gören Portakal ve saz arkadaşları kandırıldık hikayesinin toplumda karşılık bulacağını biliyorlar ve uyguladıkları toplum mühendisliği teknikleriyle de bunu desteklemekten geri durmuyorlar. Sorumlu gazetecilik anlayışına sahip olmayan gazeteciler, gazetecilik mesleğini kalkan olarak kullanmaktan ne zaman vazgeçecek? Seçim süreci boyunca aklı selim insanlara saldıran bu zihniyetin kandırıldık hikayesi inandırıcı değildir.